Hazır mısın? Zıngıl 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 zıngıl. Dur ağzımla yapmam lazım. Dıt, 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 dıt. Bir şey söyleyeyim mi? Bununla ne Among Us <laughs> Size bir şey diyeyim mi? Bununla var ya ne videolar izlersin <laughs> ne videolar. Tamam, Allah herkese inşallah çok daha iyilerini versin. Sizlere çok daha iyilerini versin inşallah. Çok sevgili Aurus, sevgili Gigabyte, hatta sevgili Kojira Bloom sağ olsun. Daha takmadık. Hatta kargo dün gelmiş. Ben dünkü kargoları falan, hatta gofretin maması falan da gelmiş. Onlara bile bakmayı unuttum ettim. Ben de bu sabah gördüm. Bu sabah açtım ettim yani. <clears throat> Öyle. Öyle. Sadece kutu. <laughs> Bana sadece kutusunu gönderdiler. Bakalım takacağız edeceğiz işte. Ya ben şeyi bilemedim bu arada. Acaba dedim yayında mı taksam? Sonra dedim ki ya zaten ben takmayacağım. Bunu Batuhan takacak. Batuhan da asla şeye müsaade etmez. Batuhan ben yayın açayım da senle bir taraftan sohbet ederim de sen de tak desem asla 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 kabul etmez. Bak kabul etmeyeceğinden eminim ya. İçinde ne var oğlum? İçinde ekran kartı var işte. Şimdi yayında onu mu açayım? Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Daha iyileri, daha iyileri sizlerin olsun inşallah. Daha güzelleri, daha iyileri. En en iyileri. Ama benden iyi olun, beni bilmeyin o da olur yani. Benden çok daha iyi olun. Beni unutun. Hiçbir önemi yok efendim. <clears throat> Şu anda açamam. Şu anda gerçekten açamam bu arada. Hakikaten açamam. Bir şey yaparım diye çok korkuyorum. Hakikaten bir şey yaparım diye çok korkuyorum. <clears throat> Paket açılımı yapmıyorum bu arada. Onurcan hoş geldin, hoş geldin. <clears throat> Bir an LOL bekledim, şaşırttı. Ya LOL'ün bende ne işi var? LOL'ün bende ne işi var? Gerçekten kutusuna bile bak, ciddi söylüyorum size, kutusuna bile doğru düzgün dokunamıyorum. Korkumdan. Ya peki bir şey diyeceğim. Mert'in bana hıyar yollaması yok mu? <laughs> Mert bana hıyar. Hadi bir bakalım dur. Bekle bir saniye. Ay bu arada çok fazla insanın da sinirleri bozulacak. Aa, bu ne? Kutunun içinden kutu çıktı. Kutunun içinden kutu çıktı. Böyle bir kutusu var kendisi. İşte Gigabyte yazıyor üstünde. Çok fazla insanın siniri bozulacak değil mi şey diye. Yani bile bile yollamışlar be. Evet arkadaşlar, siz de boş boş video izleyip kahkaha atarak 3080 alabilirsiniz. <laughs> Ana bu ne? Açtıkça içinden <laughs> başka kutu çıkıyor. Ekran kartına ulaşamıyorum. <laughs> Ekran kartına şu an ulaşamıyorum. Reklam mı aldın? Hayır efendim. Gigabyte zaten benim ana sponsorum. Kaç yıl olacak? Bir yıla yaklaşıyoruz artık herhalde, değil mi? Tabii bir yıla yaklaşıyoruz. Bu ne? Aa dur bakayım. Anam içinde bir şey var. Ne bu? Ay ilk kez böyle bir şey görüyorum. Çok heyecanlandım. <laughs> Durun bir saniye. İlk kez ekran kartı açıyorum ben de. Heyecan. Neymiş bu? Ha tamam. Okey. Tamam, bu kare kodu okutacağız. Katılmamız gerekiyormuş şuna. Tamam hocam. <clears throat> And the 3080 Ti goes to Pelin Pqueen Baynazoğlu. Dıt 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 dıt. Aa şimdi. Tamam, içinde artık ekran kartını görebiliyorum. 3 tane fanı var. <laughs> Ben bunu, hayır ben çıkartamam bunu buradan. Bir şey yaparım. Vallahi bir şey yaparım. Ay çok gerginim. Oğlum bir şey yaparız ya. Ben çıkartmayayım. Gigabyte gelsin. <laughs> Gigabyte çıkartsın hatta bunu. Dur. Durun bir saniye. Heh, tamam. Heh. Allah. E bu benim kasaya sığacak mı? Sıvı soğutmalı mı bu? Çok güzel kokuyor. Ay benzin gibi bir şey kokuyor. Sallandım mı ben? Bakayım belki üst kattaki koşmuştur, olur mu? Öyle bir şey. Evet. Ah. <clears throat> Ay bu çocuk benim sebebim olacak ya. Bu çocuk gerçekten benim sebebim olacak ama. Peki bir şey söyleyeceğim. Sallandı mı deyip ekran kartını kapatmam. <laughs> Tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Yani Pelin. Gerçekten senin artık bu fakir tribinden ben <laughs> sıkıldım. Kendi fakir reflekslerimden kendim sıkıldım. Artık o kadar fakir değilsin. Salak. Böyle gözüküyor.
Yani şöyle gözüküyor efendim. Dur, makyaj vloggerları gibi yapayım. Gördüğünüz gibi bugünkü yayınımda 3080 Ti kullanacağım. Böyle gözüküyor kendisi. Takınca makınca özelliklerim özellikleri bir şey söyleyeceğim bu arada. Bu kendi başına ayrı bir kasa yani bu. Gerçekten. Çekiliş bir şey söyleyeceğim. Ben öyle bir şey kopartmaya çalışıyorum bu arada. Beni bekleyin, tamam mı? <laughs> Şimdi Tekno Queen'le başladık. Siz zannediyor musunuz ki ben susup kenarda oturup şey diyorum. Hani böyle tamam bu yeterli dediğimi mi zannediyorsunuz? Hiç öyle zannetmeyin. Sizin için her türlü yolma girişimine <laughs> giriyorum. Hiç merak etmeyin. 3000 kaç bu? 3080 bendeki. 3080. <clears throat> Hır çıkar hem ne hır çıkarmak. Merak etme, sizin için her türlü çaçaronluğa <laughs> girişirim. İşte şeyi öyle ayarladık ya. Monitörü. Yazık, Mert bir geldi, bir selam verdi. Borçlu çıktı gitti işte adam, ne yapsın. <laughs> Borçlu çıktı yürüdü gitti sonra. Bunların hepsini geri kaldırıyorum. Daha iyileri sizin olsun. Çok daha güzelleri sizin olsun inşallah. Başka da ne denir? Başka da bir şey denmez. Şahsen osurmadım bu arada. Ekran kartımdan çıktı. Osuruğumu tutmayı biliyorum. Bir osurabilirdim. İnsanlık hali zaten de. Sevgili Gigabyte'a teşekkür ediyorum. Çünkü eğer onlar yollamasa ben asla kendim almazdım. Huyumu biliyorum. Yani mesela ben bunu 5 sene sonra falan alırdım. 6 sene sonra alırdım. Ki o zamana gene dolar gene artmış olurdu. Gene alamazdım. Hatta <laughs> çok yüksek ihtimalle. <laughs> Teşekkür ediyorum ama efendim. Çok sağ olun. Dediğim gibi osurmadım. Ama osurabilirdim. Çünkü osurmak Almanya'da ayıp değil. Ve Kütahya Almanya'nın bir ilçesi. Şunu bırakıp geliyorum, dur.